Merhabalar. Bu benim ilk e, kendi kendime çektiğim videom olacak. Ve bugün şu anda çarşıdayız. Ve ilk defa dışarıda video çekiyorum. Ve evet, şu an bir sürü şey aldık. Şöyle bir tane çanta. Sonra terlik aldık. Şu maskeler. Neyse, devamını getirmek istemiyorum. Hava atmış gibi oluyorum çünkü. Şimdi garip bir yerdeyiz. Bir de annem bir yere getirdi beni. Videolarım kırk üç dakika otuz yedi saniye olacak. Bu arada benim adım Azra Su Yavuz. Ve benim şey böyle e, ikizim var. İkizimin adı da Berra. O da gelmediği için onu çekemedim. Şu an çok gölge var. Mük oldu. Şimdi full yüzümü göstereyim. Neyse, devam edelim. Evet, annem şu anda parfüm seçiyor. Bir tane kakaolu bulmuş. Bir tane de normal bir parfüm, bilmiyorum. Şimdi çıkıyoruz buradan. Sanırım eve gideceğiz. Evet, bu da benim annem. Evet, annemle çarşıdayız. Hala, hala ve hala. Bu arada TikTok'umu da takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmına yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Eve gidiyoruz değil mi anne? Eve gidiyormuşuz. Evet, şimdi e, şeker falan aldık buradan. Şöyle şuradan şeker aldık. Bayram için. Burada bayram videosu da yapacağım. Haberiniz olsun. Şimdi hızlı hızlı ilerliyoruz ve şimdi otobüs bekleyeceğiz. Anne, otobüsle mi gideceğiz, taksiyle mi? Otobüsmüş. <laughs> Benim evimde Smokin diye bir kedim var ve bir tane bu kalemimiz vardı. Onu da bugün pet shop'a verdik. Annemi bekliyorum.
Her şeyimiz ölüm. Biri beni sevsin güzel sevilirim.
Arkadaşlar, ben TikTok'ta daha aktifim. YouTube'la pek ilgilenmiyorum. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, bu ilk videom olduğu için biraz kısa geçeceğim. Bu yüzden özür dilerim ama zaten çok çekecek bir şey yok. Gölcük'teki herkes buraları biliyor zaten. Şöyle. Neyse o zaman arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere vakti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ne kadar benim bu.